Öğrenciler, işte 50 milyonluk burs. Katılın, kazanın. Rüyanız gerçek olsun.
Sabah ikiye katlıyor.
Gel, iç, gül, eğlen dostlar, arkanızda dev gibi Sabah.
Her gün, evet her gün. 5 değil, kapısında otomobil tam 10 villa. Ayrıca tam 20 villa daha. Bitmedi. Sabah ikiye katlıyor. 25 değil, 50 buzdolabı. 50 değil, 100 televizyon. Bitmedi. Sabah ikiye katlıyor. 75 değil, 150 mutfak robotu. 100 değil, 200 alışveriş çeki. Her gün tam 530 muhteşem armağan.
Hemen o gün kupon kesmeden, beklemeden anında armağanınızı kazanın.
Bitmedi. Ayrıca her gün on binlerce kişi sürpriz armağanlar kazanıyor. Yarın mutlaka Sabah alın. Sabah, Türkiye'nin en iyi gazetesi. İşte Günden eğitime dev bir hizmet daha. Gün herkesi ücretsiz üniversite sınavına hazırlıyor. Artık her salı Gün üniversiteye hazırlık kitapçığı veriyor. Uğur Dershanesi'nin uzman kadrosu Gün okurları için hazırladı. Gün dershaneleri evinize getiriyor, yarın üniversiteye hazırlık kitapçığı veriyor. Program boyunca tam 5000 soru ve cevapları. Gün eğitime hizmette rakip tanımıyor. Herkesi üniversiteye ücretsiz hazırlıyor. Üniversiteye hazırlık kitapçığı yarın Gün'le birlikte bedava. Gün sadece 6.000 lira.
Her sabah şans kartı.
Hemen o gün kupon kesmeden, beklemeden anında armağanınızı kazanın.
Yarın mutlaka Sabah alın.
Bir geliyor, pir geliyor. Haber duyuldu, ortalık karıştı. Yüce Meclis'te hır çıktı. Baba düştü, ucuz kurtuldu ve civan müdür üç yerinden vuruldu. Büyük haber, büyük infial. Türkiye'nin hak ettiği dergi Haberci Cuma'ya çıkıyor.